I know gold is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna lay you.
Hepinize yeni bir New State videosundan selam dostlar. Bugün sizlere Survivor Pass dört birinci hafta görevlerini nasıl yapacağını göstereceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, eğer video işinize yaradıysa videoya like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ilk görevimiz olan e, Mayhem çıkartması için Trailer Park'a atlıyoruz ve e, kulübün önünde bulunan e, dışarıda bulunan duvarlarda böyle Mayhem çıkartmaları oluyor arkadaşlar. Gelip bunları toplayacaksınız beşer adet. Şöyle dışarılarda oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da bir tane daha var. Ayrıca bu turuncu binaların içinde de çantalar oluyordu fakat şu an çıkmadı. İşaretliyorum sizler için haritada. Şurada bulunan bina ve şurada da bir tane var. Oraya da hemen gidelim. Evet arkadaşlar, diğer binanın önüne geldiğimizde de şöyle Mayhem çıkartmasını burada görebilirsiniz. Bakalım diğer kenarlarında var mı? Bazen çıkmayabiliyor. Bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor. Mesela bugün çıkmadı bu sefer bu maçta. Şu anda tam burada kaç tane toplamış olduk? dört tane toplamış olduk. Ben size diğerlerinin yerlerini de göstereceğim. Birkaç tane daha bulunan yer var. Mayhem çıkartması. Çıkartmayı bulabileceğiniz başka bir yer ise şöyle bulunan otobüs duraklarının arka tarafları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da iki tane buldu. Yani görevi rahatlıkla yapabilirsiniz. Buradan gelip toplayıp bu ve bunun gibi otobüs duraklarının arkalarında çıkıyor arkadaşlar. Bunları almayı unutmayın. Haritada da şöyle Ançovilla bölgesinde göstereyim şöyle size. Ançovilla tam benim işaretimdeki yer durak. Oradan alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, başka bir otobüs durağı da malın hemen önünde. Onun arkasında bir tane çıktı gördüğünüz gibi. Onu da şöyle işaretleyeyim size. Tam mal yazısının ikilerin ortasında bulunan evlerde yanında durak var. Buradan alabilirsiniz yine çıkartmayı. Evet arkadaşlar, bir diğer görevimiz olan alet çantası görevinde şöyle küçük karavanların içine girdikten sonra bulabilirsiniz. Şöyle bir alet çantasını buradan aldık. Bu diğer küçük karavanımızın içine giriyoruz. Burada çıkmadı. Böyle arkadaşlar küçük karavanları geze geze içinden çanta bulacaksınız. Mesela burada da bir tane çıktı. Ardından şu karavanlara da giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi burada da bir tane çıktı.
Şu diğer karavana da giriş yaptığımda burada çıkmadı. Şu karavana girelim. Bu karavanda da çıkmadı. Bunların içinden çıkmıyor. Şu karavan içine gördüğüm koltuğun arkasına koymuşlar. Zaten daha fazla alamıyorum üç tane. Bunların yeri de arkadaşlar şurada hemen. Bunların yeri de burada. Hemen bu aldığımız dükkanın karşısı. Bu karavanlar. Ve geldik günün son görevine arkadaşlar. Son görevimiz yine tekrardan atladığımız kulübün önünde bulunan Kartal heykelinde. Kartal heykelinin yanına geldikten sonra şöyle motorun arka ve tekerleklerin sağ tarafında Dolgun viski matarası var arkadaşlar. Bunu da aldıktan sonra görevlerimiz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki haftanın görevlerinde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.